Arkadaşlar. Bir arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Baba. Bir arkadaşlar.
Merhaba. Ay korktuk ya. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Biz nereye geldik Ecrin?
Gel.
Mobilya AVM'sine geldik bugün.
Evet hadi.
Evet. Ay Ecrin'i yakalayamıyorum. Ecrin çok koşuyor burada. <laughs> Ecrin kaçma kaçma. Dur bekle. Ecrin.
Ne?
Yavaş gider misin kızım?
Hayır.
Ama arkadaş.
Ben bir kadar.
Ama arkadaşım. Arkadaşlar göremez seni.
Ecrin, Ecrin.
Baba. Baba.
Mobilyaları beğendin mi Ecrin?
Baba. Ben istiyorum yapıyorum.
Enişteni mi kovalıyor? <laughs> Arkadaşlar Ecrin'in eniştesi geldiği için çok mutlu. Çok özlemişiz. Yakaladık. Enişteyi
Eniştesi.
yakaladık.
Sen miydin ya?
Evet. Ecrin bugün AVM'ye geldi ama mobilya AVM'si değil mi kızım?
Ecrin beğendiklerin var mı?
Hayır.
Beğenmedin mi?
Şu ana kadar daha beğendiği bir şey bulamadık.
Çünkü Ecrin'in odası çok güzel. Beğenmesine gerek yok.
Evet. <laughs> Ecrin onun olmayan şeyi beğenmiyor pek. Geldim aşkım. Ne göstereceksin? Anam. Aha heykel olduk. <laughs> Ecrin bizi heykel yapacak. <laughs>
Bunun içine,
Aa ne güzelmiş o. Barbie evi gibi çok güzelmiş.
onun içine girelim mi?
Çok güzelmiş o.
Anne.
Kızarlar kızım. Onda elektrik var hem.
Aha.
Işıklar var ya bak kablolar geçiyor.
Önce?
Hı hı. Oyuncaklar güzelmiş ama.
Çok hoş.
Arkadaşlar güzel değil mi?
Ben de
Çok güzel değil mi Ecrin?
böyle bir başlamana çekiyorum, oynayalım bu bahçeye.
Tamam yapalım kızım.
Bahçeye.
Yapalım bir tanem.
Göbekte oynayın.
Hı hı. Hı hı.
Göbekte oynayın. Göbek birinci oynayın.
Tamam. Ecrin bahçeli ev istiyor. Bahçeli evin içine de öyle evler istiyor değil mi kızım bahçeye?
Hadi geldik. Yemeğe.
Hı hı.
Ecrin çok şey istiyor. İçine havuz da istiyor.
Eyvah eyvah. <laughs>
Kedi istiyor, köpek istiyor bir sürü.
Hı hı.
Büyüyeceğiz.
Ben azıcık oturuyorum.
Otur dinlen çok.
Ben yoruldum.
Çok mu yoruldun?
Evet. Ay, ne diyorum ben, o ne diyorum diye.
Ay. <laughs> Oturmuyor, yatıyorsun değil mi?
Evet.
<laughs> Hadi, hadi gel.
Ah, dinledim.
Hadi kalk.
Yatacağım ben.
Şöyle ayağımız pislenmiş, temizleyelim. Hadi gel. Gel.
Burada bir oyun alanı var. Oyun alanı çok büyük.
Oyun alanı mı varmış? Burada oyun alanı yok kızım. Burası normal AVM gibi değil. Aa, çiçek koltuğa otursana. Gel. Hı hı.
Gidiyor.
Tamam. Gideceğiz gideceğiz. Sen rahat mı?
Ne yaptım?
<laughs> Rahat mı? Ama oturmak için izin almadık. Hadi gel.
İşte doğru odaya kaldı.
Ay, çok yakıştı Ecrin sana da koltuk.
Bu adamı bunu alalım mı?
<laughs> Odana mı?
Bunu da alalım mı odamı?
<laughs> O büyük değil mi odana senin?
Bana ne?
<laughs> Bana ne?
O hangi odaya olur biliyor musun?
Ne?
Odaları değiştireceğiz ya.
Büyük odayı sen alacağız ya.
Büyük odaya geçeceğin zaman böyle bir şey alabiliriz.
Hı hı. Hadi gel.
Tamam. Hatta onun bir küçüğü olabilir.
Yok ya. Yok ya.
Çok güzel değil mi?
Hı hı.
Bunun içine girelim mi?
Aha. <laughs> Heykel yaptı.
Ay, camları ellemiyoruz.
Hı, camlara dokunma kızım, kirlenmesin.
Bunu giyeceğim.
Evet.
Bunun içine.
Aha, ışık olduk. <laughs> Tabela yaptı bize.
<laughs>
Ecrin burayı beğendin mi?
Bunun içine dikecek.
Çiçek mi olacağız? Tamam, çiçek olalım.
Aldım ben gece.
<laughs> Seni yerim ben.
<laughs>
Sen çok fenasın şu an.
Burayı beğendin mi Ecrin?
Gecemi yakalayacağım.
Yakala. Teyze.
Yakalayacağım gel.
<laughs> Teyzesini korkuttu. Ecincim. Ecrin. Ecrin. Gel. Ne yapıyorduk şimdi?
Ama nereye gidelim? Yurttan gidelim.